Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adedi zerrati kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Geçen hafta 22. sözün birinci makamından bir bürhan okumuştuk. Şimdi de 22. sözün ikinci makamından bir lema okuyacağız. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Birinci lema, tevhid iki kısımdır. Mesela nasıl ki bir çarşıya ve bir şehre bir büyük bir zatın mütenevvi malları gelse, iki çeşitle onun malı olduğu bilinir. Biri icmali amiyenadır ki bu kadar azim mal ondan başka kimsenin haddi değil ki sahip olabilsin. Fakat böyle ami bir adamın nezaretinde çok hırsızlık olabilir. Parçalarına çok adamlar sahip çıkabilir. İkinci çeşit odur ki her denk üzerinde yazıyı okur, her bir top üstünde turrayı tanır, her bir ilan üstünde mührünü bilir bir surette her şey o zatındır der. İşte şu halde her bir şey o zatı manen gösterir. Aynen öyle de tevhid dahi iki çeşittir. Biri tevhid-i ami ve zahiridir ki Cenab-ı Hak birdir, şeriki naziri yoktur, bu kainat onundur. İkincisi tevhid-i hakikidir ki her şey üstünde sikke-i kudretini ve hatem-i rububiyetini ve nakş-ı kalemini görmekle doğrudan doğruya her şeyden onun nuruna karşı bir pencere açıp onun birliğine ve her şey onun dest-i kudretinden çıktığına ve uluhiyetinde ve rububiyetinde ve mülkünde hiçbir veçile, hiçbir şeriki ve muini olmadığına şuhuda yakın bir yakın ile tasdik edip iman getirmektir ve bir nevi huzuru daimi elde etmektir. Biz dahi şu sözde o halis ve âli tevhid hakkı gösterecek şuaları zikredeceğiz.
İnşallah. Peki. Hadi başlayalım mı?
Evet. Birinci lema, tevhid iki kısımdır.
Tevhid Allah'ı bir bilmek, birlemek yani. Kelime manası birlemek, tevhid. Vahid bir demek, tevhid birlemek. Tevhid şöyle tasnif ediliyor. Bir tevhid zat. Allah'ın zatını tevhid etmek. Ondan başka vacip, ondan başka kadim, ondan başka baki, ondan başka kudreti, ilmi, bütün sıfatları sonsuz ve mutlak bir başka zat yoktur. Değil mi? Bu tevhid-i zat ve de tevhid-i sıfat Sıfatlarında şeriki olmaması Cenab-ı Hakk'ın. Gerçi ikisini birden söylemiş olduk da şimdi. Tevhid-i sıfat da Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarında şeriki olmaması. Yani sonsuz kudret ancak ona mahsustur. Mutlak irade ancak ona mahsustur. Bu da tevhid-i sıfat oluyor. Bir de tevhid-i ef'al var. Fiillerinde şeriki olmaması. Cenab-ı Hakk'ın mesela halk yaratmak bir fiildir. Bütün yaratmalar ona mahsustur. Terzik, rızıklandırma bir fiildir. Bütün rızıklandırmalar ona mahsustur. İhya bir fiildir. Bütün hayat vermeler ona mahsustur. Bu da tevhid-i ef'al oluyor. Evet, üç ayrı demek tevhid-i zat, tevhid-i sıfat, tevhid-i ef'al.
Evet, tevhid iki kısımdır. Mesela nasıl ki bir çarşıya ve bir şehre büyük bir zatın mütenevvi malları gelse,
Bu iki kısım dedi üstadımızın, yani insanlar iki tarzda tevhidi değerlendirirler bu hakikati. Mesela aslında ilmen üçe ayrılıyor. Burada iki dedi üstadımız, insanın bir kısmı böyle Cenab-ı Hakk'ın birliğini düşünür. Şu koca aleme ondan başkası sahip olamaz. Değil mi?
evet.
Ama üstad şimdi okuyacağız. Buna bazı hırsızlıklar girebiliyor. Şimdi devamında söyleyelim inşallah. Heh.
Evet, biri icmali amiyanedir ki, evet, biri icmali amiyanedir ki,
Amiyane. Özet olarak amiyane, yani tahkiki değil de okuyarak, bilerek, düşünerek değil de amiyane öyle görmüş, öyle dinlemiş. Amiyane diyor ki, ne diyor?
bu kadar azim mal ondan başka kimsenin haddi değil ki sahip olabilsin.
Ha, bu kadar mı ancak onun olur. Değil mi? O mütenevvi mallar için diyor değil mi bunu? Biz, evet.
Evet. Fakat böyle ami bir adamın nezaretinde çok hırsızlık olabilir, parçalarına çok adamlar sahip çıkabilir.
Diyebilirler ki evet doğru, bu binlerce mal o firmanın ama, o zatın ama şu 5 tane de yeni bir firma çıktı. O üretti hani. <laughs> Diyebilir. Adam okuma yazması yok ya. Okuyamayınca onlar da o zata verseler bir şey diyemez. Demek ki öyledir. Ama okuma yazması olsa her denk üstünde mühür okuyacak. O zaman onu kimse aldatamaz. Bütün mallar ancak o zatındır. Der. Harika bir misal yani. Evet. Şimdi gelecek misal hakikati tatbik edilecek. Orada konuşalım.
İnşallah. İkinci çeşit odur ki her denk üzerinde yazıyı okur, her bir top üstünde turrayı tanır, her bir ilan üstünde mührünü bilir bir surette her şey o zatındır der. İşte şu halde her bir şey o zatı manen gösterir. Aynen öyle de tevhid dahi iki çeşittir. Biri tevhid-i ami ve zahiridir ki Cenab-ı Hak birdir, şeriki naziri yoktur, bu kainat onundur.
Şimdi bu tevhid-i ami ve zahiri.
Şimdi yukarıdaki örneği o zat nasıl buyurdu? Evet, nasıl bir çarşıya, bir şehre, bir zatını, büyük bir zatın. Büyük bir zatın mütenevvi malları gelmişti. Mührü okuyamayanlar bazı malları başkasının isnat edebilmişlerdi. Okuyanları kimse aldatamamıştı. Şimdi hakikati tatbik ederim. Şimdi böyle bir adamda Üstad dedi ki hırsızlıklar olabilir yani. Az önce misal verdik ya. Bütün mallar onun ama şu 5 tane mal yeni firma çıktı, o üretti. Deseler ne diyecek? O konu yazması olmayınca ama olsa kimse onu aldatamaz. Şimdi hırsızlık olabilir dedi üstadımız. Çok mühim bir kelime, hırsızlık olabilir. Şimdi bu hırsızlık ne? Yani iman hakikatleri noktasında bütün batıl yanlış görüşte bir hırsızlıktır yani. Değil mi? Heh. Şimdi bu kainat Allah'ındır. Ne zatında, ne sıfatında, ne efalinde şeriki nazır yoktur. Esbabın hiçbir tesiri yoktur. Esbab birer vesiledir, bahanedir. İş gören kudret samedaniyedir. İlahir tevhid hakikati bu. Heh. Şimdi buna muhalif olan her görüş bir hırsızlıktır. Birkaç örnek vereceğim hırsızlığa. Mesela adam demiş ki işte Cenab-ı Hak önce aklı evveli yarattı. Ukul aşere şey var ya felsefede. Önce aklı evveli yarattı. Sonra işte karışmadı. Aklı evvel de aklı sani yarattı. Aklı sani de aklı salisi yarattı. 10. akıl da bu kainatı idare ediyor. Şimdi bu adam ne yapmış oldu? Sadece birinci aklı Allah'a verdi. Diğerlerini ikinci, üçüncü akla vermekle hırsızlık yapmış oldu. Değil mi?
Şirkte koşmuş.
Tabii şirk oldu. Şirk oldu. Bu bir hırsızlıktır işte. Değil mi? Veya mesela demiş ki işte Cenab-ı Hak ancak hayırlar yaratır, şerri yaratmaz. Değil mi? İki ilah düşünmüşler. Biri Yezdan, biri Ehriman. Birisi hayır yaratıyor, biri şerri yaratıyor. Bunun bir benzeri de Mutezile görüşünde var. Mutezile şerri Allah'a vermiyor. Mutezile batıl bir fırka. Değil mi? Dalalet fırkalarının birisi. Cenab-ı Hak has emirlerle şey yapmaz, ilgilenmez. Küçük şeylerle ilgilenmez. Şerler yaratmaz. Sadece hayır yaratır. Bu da hırsızlıktır.
Evet.
Değil mi? Hayır, inancımız nedir? Hayır ve şerri minallahi Teala. Hayır da şerri de Allah yaratır. Sadece Allah hayır yaratır, şer yaratmaz dedi mi? Bütün şerleri hırsızlamış oldu yani.
Ya.
Bu da hırsızlık yani.
Evet.
<laughs> Hırsızlık deyince tabii bu da hırsızlık. Şimdi Buna kısaca değinip geçelim. Şimdi kader bahsinde yer yer konuşuyoruz bu konuyu. Şimdi hayır ve şer dediğimiz fiil olarak aynı şeydir. Sıfatları farklıdır. Fiil aynıdır, sıfatta hayır ve şer oluyor. Şu örnek veriliyor derslerde, sohbetlerde. Mesela konuşmak fiilini Allah yaratır. Çünkü konuşmak için beyinden tut, ağzın yapısından tut, havadan tut, değil mi?
Evet.
Şu anda biz zelzele olsa konuşabilir miyiz?
Evet.
Kainatın düzenli şekilde hareketine kadar her şey lazım ki biz konuşalım.
Evet.
Orada konuşmayı Allah yaratıyor.
Amin.
Ha, şimdi adam yalan söyledi mi şer oluyor. Şimdi yine Allah yaratacak çünkü konuşmayı Allah yaratıyor. İster şer olsun ister hayır olsun. Değil mi?
Evet.
Ama Kur'an okuduğum zaman da zaten Allah yaratıyor. O inanca göre Kur'an okuduğumu veya hayır konuştuğumu Allah yaratacak. Yalan söyledim, şer konuştuğumu hayır, kim yaratacak? O şer için de bir kainat lazım ki o şer konuşması olsun. Değil mi? Demek şer o konuşma fiilinin sıfatıdır. O sıfat kula ait. Sıfat, fiilin kendisi şer değildir yaratmak. Üstad bunu kader başında anlatıyor. Halk şer, şer değil, kesbi şer şerdir diyor. Yani konuşma yaratmak şer değildir. Yalan söylemeyi kesbetmek şerdir. İşte burayı anlamamışlar. O zaman dedim ki haşa haşa insan yalan söyleyince bütün kainatın sayesinde söylüyor. O kainatı kim onun imdadına gönderiyor da yalan söylüyor. O zaman haşa haşa Allah vermedi bir şerike vereceksin. Demek ki bir insan günde 10 defa doğru 10 defa yalan söylese 10 defa kainat doğru söyleyen adama yardım edecek. 10 defa da kainat haşa haşa yalan söyleyene öyle şey olur mu? Beymişin illa sebi, her şey Allah tesbih ediyor, hamd ediyor. Onun için yaratmakta şer yoktur. Kesbetmekte şer vardır. O demek ki ayrı bir konu ama alakası olduğu için girdik. Yani hırsızlıklarla birisi de budur yani. Şerleri kula vermek yahut başka şeylere vermek. Değil mi? Bu da hırsızlıktır. Zaten putperestlik baştan sona hırsızlık. Değil mi? Adam güneşe tapmış. İşte ateşe tapmış. Zamana tapmış. İneğe tapmış. Hala tapanlar var. İşte bunlar hep hırsızlık oluyor yani. Hırsızlık. Ama okuma yazma bilen birisi ne kimse aldatamaz. Neye baksa mührü okur. Nedir mühür?
Mühür nedir? Usta diyor ya, her şey, bir şey her şeyle bağlıdır. Her şeyi yaratamayan bir şey yaratamaz. Bu mühürü okudu mu tamam. Değil mi? Bir şey yaratmak için her şeyi yaratmak lazım. Çünkü her şey her şeyle bağlıdır. Çok öz bir cümle yani. Her şey her şeyle bağlıdır. Usta'nın kendi örneğini hatırlayalım burada. Bir halıdaki merkezi nakışı örnek veriyor. Değil mi? Merkezi nakış küçük bir şeydir. Ama halı büyüktür. Fakat o merkezi nakışı yapmak için bütün halıya sahip olmak lazım. Ki halının her tarafında gelen iplerden o nakış dokunuyor. Harika bir misal. Değil mi? Halının her tarafında ipler geliyor. Merkezde ufak bir nakış oluyor. <laughs> Şimdi bir çiçek merkezi bir nakıştır. Güneşten tut, havadan tut. Bütün kainat çalışıyor da, bütün elementler, bütün mevsimler, hava, su, ilahir. Bütün kainat çalışıyor da o çiçek oluyor. O çiçek oldu merkezin nakış. Halı oldu kainat. O halde o merkezin nakışı yapmak için bütün halıyı dokumak lazım. Kainatı yapmak lazım. Şimdi mühür bu işte. Yani bunu okuduğum insan kimse onu aldatamaz. Çiçek de Allah'ın eseridir. İnsan da Allah'ın eseridir. İnsanın doğru konuştukları da Allah'ın yaratmasıyladır. Yanlış konuştukları da Allah'ın yaratmasıyladır. Çünkü hepsi için bir kainat lazım. Değil mi? Evet. Çiçek için de kainat lazım. İnsan için de kainat lazım. Doğru konuşmak için de kainat lazım. Yalan konuşmak için de kainat lazım. Değil mi?
Evet.
O da, ama merkez nakışın biri güzel nakış, biri kötü nakış. O bize ait. O bize ait ama kainat Allah'ın merkez nakışları o yaratıyor. İster hayır olsun, ister şer olsun, ister insan olsun, ister çiçek olsun. Değil mi? İnşallah bir derece hırsızlığı anlatmaya çalıştık.
Allah razı olsun.
Hırsızlık bu işte.
Hırsızlık yok.
Okumak da böyle olacak yani. Ve ve külli şeyin kadir. Ve bi külli şeyin alim. Lehül mülk. Değil mi? Bütün bunlar bizi merkez nakşa götürür. Mülkün tüm Allah'ındır. Bitti. Evet. Heh.
Maşallah. İyi. <clears throat>
Sen onun nasıl diyorsun? Mülk ondan onundur. Sen hem onun mülküsün. Hem mülküsün hem mülkünde çalışıyorsun. Mülk onun. Mülk kiminse biz onunuz. Mülk kiminse çiçek onun ilahir. Evet.
Evet, ikincisi tevhid-i hakikidir ki her şey üstünde sikke-i kudretini ve hatem-i rububiyetini.
Heh. İşte bunu anlatacak. Sikke kudret. O şey yapmak için ilahi kudret lazım. Sonsuz kudret lazım ki o çiçek olsun.
Hatem-i rububiyet.
O çiçeği ancak bütün kainatı terbiye eden Allah terbiye edebilir. Elhamdülillahi Rabbil Alem diyoruz ya, bütün alemleri Allah terbiye ediyor da o terbiyeden biz çıkıyoruz.
Niye Allah'a hamd ediyoruz? Rabbül Alemin diye. Çünkü bizi alemden Rabbi her şeyimize terbiye etti. Önce kainatı her şeyiyle terbiye etti, her sistemiyle. Sonra o kainat ağacından bizi süzdü, bizi her şeyimize terbiye etti. Bunun için Cenab-ı Hakk'a ne yapıyoruz? Hamd ediyoruz. O halde biz olduk ne oldu? Burada merkezi nakış. Rabbül Alemin ancak Rabbün Nas olabilir. Rabbün Nas merkezi nakış. Rabbül Alemin halıdaki terbiye tecellisi. Rabbün Nas insandaki terbiye tecellisi. Tümünü yapamayan bizi yapamaz. Nakış bu işte. Sikke-i kudret bu. Hatem rububiyet bu. Evet.
Ve nakş-ı kalemini görmekle
O da aynı yani. Allah'ın kudret kalemiyle yazılan birer mektubuz. Yani bir teşbihten geliyor bu. Kainatı kitap deyince ustad, değil mi? O kalem tabir oradan geliyor. Kitab-ı kainat deyince kim yazmış bu kainat kitabını? Allah kudret kalemiyle yazmış. Sadece kudret kafi değil, ne? Sonsuz ilmiyle yazmış. Sonsuz hikmetiyle yazmış, iradesiyle yazmış. Evet, nakş-ı kalem bu. Evet, Allah'ın sıfatları, kudret sıfatı özellikle. Heh.
doğrudan doğruya her şeyden onun nuruna karşı bir pencere açıp onun birliğine.
Onun nuru iman oluyor burada. Zaten iman hem nurdur hem kuvvettir. Onun nuru, Allah'ın bütün bir ismi nurdur, bütün esması nuranidir. Onun nuru deyince neye bakıyorsak, mesela bir meyveye mi bakıyoruz? Orada nur reza kısmı oluyor. Reza kısmı nurundan bir tecellidir o meyve. Değil mi? O meyveden bir pencere açtık. Nereye götürdü bizi? Reza kısmına götürdü. Değil mi? Ha. Hayata baktık mı? Bir karıncanın hayatına bakıyoruz. Bir penceredir o. Bir pencere açıldı oradan. Bizi nereye götürdü? Muhyi ismine. Hayatı veren odur. Bütün Cebrail'den tut, insana kadar kim hayat vermişse bu karıncaya da o hayat vermiştir. Çünkü hayat vermek ona mahsustur. Değil mi? Muhyi ismini ne karşı bir pencere açtık. Neye baksak bizi bir esmaya götürür. Yahut birkaç esmaya götürür. Nur burada, o da bizi neye götürür? O esmanın, o sıfatın sahibi olan Allah'ı imana götürür. İman hem nurdur diyor Üstad. Evet. İşte o pencereyi açamayanlar o zaman sadece eserde boğuluyorlar. Sadece eseri düşünüyor, eseri inceliyorlar, eserin faydalarını araştırıyorlar. Ama hiç müessire, yani Cenab-ı Hakk'a varlığına, bildiğine, rahmetine, hikmetine intikal etmeden Üstad'ın manayı ismi diyor. Sadece eserle uğraşıyorlar. O zaman iman nurundan mahrum kalıyorlar. Evet.
Her şeye karşı bir pencere açar.
Evet.
O mana, evet.
Nurdan oraya her şeyden onun nuruna karşı bir pencere açır.
Uçup ha.
Onun birliğine ve her şey onun desti kudretinden çıktığına
Hı. Kudret elinden. Teşbih. Allah'ın kudretiyle her şey yaratılmış. Ha.
ve uluhiyetinde ve rububiyetinde ve mülkünde hiçbir veçhiyle, hiçbir şeriki ve muini olmadığına.
Yani uluhiyetinde şerik yok, rububiyetinde de şerik yok. Peki aşağıda vakit gelirse geçecek bir misal. Yani bazen diyor sultan bir olur, saltanatında şeriki olmaz. Bu ülkenin sultanı kimdir falan zat. Ama icraatta sadrazamdan muhtara kadar herkes onun şerikidir. Çünkü o tek başına yapamaz bu işleri. Cenab-ı Hakk'ın saltanatı böyle değil. Bu da harika misal. Değil mi? Uluhiyetinde şeriki yok, rububiyetinde şeriki yok. Rezzakiyette şeriki ancak rızık o verir.
Amin.
Malikiyete şerik yok, mülk ancak onundur. Değil mi? İşte ihyada şerik yok, hayat ancak o verir. Esma-i Hüsna sıfatı ilahi adedince misaller buna verilebilir. Rububiyet deyince bunu anlıyoruz yani Allah'ın icraatı. İcraatı. Uluhiyet, zatının bütün alemlere hakimiyeti. Sultan dedi ya, sultan bütün ülkeye hakim olması uluhiyete misal. Ama sultan yaptığı işler rububiyete misal. Onu tek başına yapamıyor sultan. Herkese muhtaç. Cenab-ı Hakk'ın saltanatı böyle değil. Her işi bizzat kendi yapıyor. İşte mesela bizim şu anda Ustad kendisi örnek veriyor bu Mesnevi Nuriye'de. En ziyade ihtiyar sahibi, en eşref mahluk insan. Buna rağmen insan yaptığı üzerindeki işlerden binde biri insana ait. Değil mi? Şu anda dedim kanımız temizleniyor. Biz mi temizliyoruz? Ben kanımı temizleyemezsem koyun da kanını temizleyemez. Değil mi? Öteki de temizleyemez. Çünkü en eşref mahluk ben. Ben kendi işimi kendim yapamazsam kimse kendi işi kendi yapamaz. Öyle mi? Evet. O halde şimdi benim yediğim gıdalar vücuda hücre oluyor. Bunu ben yapmıyorum. Hayvan yediği de onda hücre oluyor. Değil mi? Ağacın topraktan emdiği suyla, güneşten aldığı ışıkla da efendim, kainattan emdiği enerjiyle de diyelim meyve oluyor. Ne ağacı meyve ağaç yapıyor, ne yünü koyun yapıyor, ne de hücreyi insan yapıyor. Değil mi? Hepsini yapan, rububiyetine şerik yok bu demek yani. Hepsini yapan Allah.
Maşallah.
Ha. Şimdi yapsak da biz yaparız. En eşref mahluk biz. Saçımızı biz mi bitiriyoruz? Ağaç da meyvesini bitiremez. Yaprağını bitiremez. Koyun da yününü bitiremez. Şimdi bitirdim ben bitiririm değil mi? En eşref mahlukum. O harika misal o. Mesnevi'de geçiyor. Mesnevi'de. Evet.
Maşallah.
Mahlukat için en eşrefi diyor, ihtiyacı en geniş selahiyetlisi insandır. Buna rağmen onun diyor yeme içme gibi en adi fiilde bile yüz yüze ancak bir cüzü o insana aittir. Ancak o da. Gerisini kim yapıyor peki?
Allah Celle Celaluhu.
İşte böyle baktı mı kainata, Cenab-ı Hakk'ın şeriki olmadığı her şeyden okunur. Heh.
Evet.
Evet.
Uluhiyetinde ve rububiyetinde ve mülkünde hiçbir veçile, hiçbir şeriki ve muini olmadığına şuhuda yakın bir yakın ile tasdik edip iman getirmektir
Yardımcısı olmadığına görür gibi inanmak yani ki zatında şeriki yok, yardımcısı da yok. Her işi bizzat kendi yapıyor. Yani buna şuhuda yakın, görür gibi inanmaktır.
ve bir nevi huzuru daimi elde etmektir.
Bu bir de huzuru daimi. Bir nevi dediği ustadımızın şu mana yani, büyük zatlar Evliyaullah daima huzurdalar. Hatta rahmetli hocam anlatır da bazı zatlardan isim vermeden yani bir gaflet anı ararlarmış ki az, az rahatlasınlar yani gaflet. Biz huzur arıyoruz. Hani devamlı huzurdalar yani. Evet. Peki biz bunu nasıl yakalayabiliriz? Bir nevi de diyor. Biz de bir nevi huzur yakalıyoruz. Nasıl? Neye baksak o Allah'ın mülküdür diye, esmasının tecellisidir diye bildik mi? Neye baksak o bizi Allah'a götürür yani, hatırlatır bizi. O da oldu huzur işte.
O da bir huzur. Evet.
Bir nevi de diyor yani. Bizim bir nevi bizim huzurumuz. Diğer huzur makamı ayrı. Peygamberlerin, büyük zatların, sıddıkların, evliyullah'ın şeyi başka huzur makamı. Biz de böyle yakalayabiliriz yani. Her şey Allah'ın mülküdür dedik mi neye baksak Allah'ı hatırlarız. İkinci hatırlama şekli de şu. Ayrı bir konu ama yeri gelmişken söylerim. İkinci bir hatırlama şekli de hayatımızı sünnete göre tanzim etmek. Değil mi? Yememizi, içmemizi, yatmamızı, kalkmamızı sünnete göre tanzim ettik mi o da bize daima Allah'ı hatırlatır. Çünkü sünnet Allah'ın Resulü'nün yoludur. O da bize Allah'ı hatırlatır. Sünnete göre yedik mi o da huzur verir bize. Allah hatırlatmak noktasında. Demek ki bir sünnete uymak, yani Kur'an'a uygun yaşamak, bir de kainatı tefekkür etmek. İkisi de bizi bir nevi huzura götürür. Bir nevi. Hakiki huzur ne kadar yakalayabilirsek, Üstad orada önümüzde şey yapmış, yani biraz rahatlatmış bizi. Buyuruyor ki bu zamanda amel-i salih ihlasla muvaffakiyeti pek azdır. Çok zor bu kadar hadsiz günahlara insan hücum ederken o manayı düşündük mü insan yapamaz, bu sefer yeyse düşer. Ben acaba gerçek bir mümin değil miyim falan diye. Halbuki zaman ona müsait değil yani. Hem az bir amel-i salih bu ağır şeraitte diyor, çok hükümdedir. Onun yerine diyor takva öne geçmiş bu zamanda diyor. İnşallah bir gün o mektubu okuyalım.
Olur inşallah.
Ha, inşallah. Evet.
Evet.
Evet, hiçbir şeriki ve muini olmadığına şuhuda yakın bir yakın ile tasdik edip iman getirmektir ve bir nevi huzuru daimi elde etmektir. Biz dahi şu sözde o halis ve âli tevhid hakkı gösterecek şuaları zikredeceğiz.
Vakit geldi ama şöyle düz okuyalım şöyle yarısına kadar. Şu dediğimiz örnek bir burada geçiyor.
Evet. Birinci nükte içinde bir ihtar. Ey esbab perest gafil! Esbab bir perdedir.
Sebepler bir perdedir.
Çünkü izzet ve azamet öyle ister.
Allah'ın azameti öyle ister. Yani meyveyi ağaçtan alıyoruz değil mi?
Evet.
Şimdi padişaha misafir gittiniz, kahveyi hizmetçisi getirir. İzzeti, azameti ister ki değil mi?
Evet.
Hizmetçi, <laughs> şimdi elmayı Allah veriyor ama ağaçla veriyor. Hizmetçisi ağaç. Evet.
Fakat iş gören kudreti samedaniyedir.
Ağacı meyve yapan Allah'tır. Hizmetçi değil.
Çünkü tevhid ve celal öyle ister ve istiklali iktiza eder. Sultan Ezeli'nin memurları saltanat rububiyetinin icraatçıları değillerdir. Belki o saltanatın dellallarıdırlar ve o rububiyetin temaşager nazırlarıdırlar. Ve o memurlar, o vasıtalar kudretin izzetini, rububiyetin haşmetini izhar içindir. Ta umur hasise ile kudretin mübaşereti görünmesin.
Bazı aklımıza göre çirkin görünen şeyler olabilir.
Yani.
Onlar sebeplere veriliyor. Değil mi? Mesela birden müthiş bir soğuk geliyor, bir fırtına esiyor falan. Değil mi? Nedir? Hava soğudu diyoruz, fırtına esti diyoruz. Ondan doğan zararlarda fırtınaya sebepleri veriyoruz. Ta ki Cenab-ı Hakk'a isyandan kurtulalım. Çok başka hikmetler vardır o hadisatta ama biz onu göremeyebiliriz. Onun için sebepler vaz edilmiş. Cenab-ı Hakk'ın kudreti direkt mübaşir görünmüyor o işte. Sebepler devreye giriyor. Evet. O yine bizim menfaatimize yani. Ha.
Ve o memurlar, o vasıtalar kudretin izzetini, rububiyetin haşmetini izhar içindir. Ta umur hasise ile kudreti mübaşereti görünmesin. Az alut, fakr pişi olan insani bir sultan gibi az ve ihtiyaç içinde memurları şeriki saltanat ittihaz etmiş değildir.
Değildir.
Demek esbab vaz edilmiş, ta aklın nazarı zahirisine karşı kudretin izzeti muhafaza edilsin.
Ha, orada kalacağız. Bizim de
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.